İnsanları zengin eden ve bir daha asla çalıştırmayan yedi varlık. Finansal özgürlük, pasif gelir, nakit akışı. Zengin Baba Yoksul Baba kitabının yazarı Robert Kiyosaki, nakit akışı ölçüm çeyreği adını verdiği çok ilginç bir konsept açıkladı. Zengin ve yoksul arasında ince bir çizgi olduğunu belirtti. Çeyreğin sol tarafındakiler güvenlik ihtiyaçlarından dolayı para için çalışırken, sağdakilerse tüm hayatları boyunca çok çalışmamak amacıyla özgürlük için çalıştılar. İşte insanları zengin yapan ve bir daha asla çalışmamalarını sağlayan yedi varlık. bir. Bir işletme. Hepimiz zamanın bir noktasında başarılı girişimcilere hayran kalmışızdır. Tek bir yaşamda milyonlarca doları nasıl bir araya getirebildiklerini merak ederiz. Zaman zaman Hollywood kalıplarından etkileniriz de. Süper zenginleri yozlaşmış ve hayatları boyunca tek bir ter damlası dökmemiş gaddar adamlar olarak görürüz. Ancak bu düşünce yapısı bizi tüm hayatımız boyunca fakir hale getiren en büyük zihinsel engelimizdir. Karlı bir iş yaratmak için ter akıtmanız gerekir. Bir iş fikri belirlemek ve bunu başarılı bir şekilde ölçeklendirmek, çok uluslu bir şirkete dönüştürmek çocuk oyuncağı değildir. Elon Musk, Jeff Bezos ve Mark Zuckerberg de dahil dünyadaki bütün kendi çabalarıyla zengin olmuş süper zengin girişimci aynı şekilde başarılı olmuştur. Yani sıkı çalışmakla. Zengin girişimciler ve çalışanlar arasındaki fark, aktif ve pasif gelir arasındaki farkla aynıdır. Girişimciler bir işletme oluşturmak için ilk birkaç yıl çok sıkı çalışırken çalışanlarsa hayatları boyunca çok yoğun çalışırlar. Girişimciler tüm hayatları boyunca onlara artık çalışmadan para kazandıran varlıklar yaratırken çalışanlarsa maaştan maaşa yaşarlar. Girişimciler kendi hayatlarını ve çocuklarının hayatlarını güvenceye alırken çalışanlar arkalarında bir sonraki nesillere hiçbir şey bırakmadan yoksul ölürler. iki. Gayrimenkul. Bir işletme kurmak her ne kadar milyonlarca net gelir elde etmenizin en iyi değerlerinden biri olsa da tek yolu bu değildir. Hepimiz farklı finansal koşullardan geliyoruz. Yan hakları olan güvenli ve emniyetli bir işe sahip olmak birçoğumuz için iki ayağımızın üzerinde durmamız açısından önemlidir. Bu gibi kısıtlamalarla iş güvenliğini bırakıp bir işletme açmak her zaman alabileceğiniz bir risk değildir. Ancak bu hayatınız boyunca başkası için çalışmanız gerektiği anlamına gelmez. Hayatınızın doğru zamanında doğru yatırım kararları vermeye başlarsanız bu hengameden kurtulabilirsiniz. Genç ve ortalama bir maaş alıyorken gayrimenkul satın almak neredeyse imkansız görünür. Ancak tam burada O P M devreye giriyor. Robert Kiyosaki'nin deyimiyle O P M, Other People's Money yani diğer insanların parası anlamına gelmektedir. Kısacası insanların gayrimenkul satın almaları için borç para almalarını teşvik eder. Bu tarz mülkler dokuz beş işinizden ayrı olarak ikinci bir gelir akışı oluşturur. Kira geliri, ipotek ödemelerini ve diğer masrafları karşılarken cebinize biraz para girmesini sağlar. Ayrıca gayrimenkul yatırımı vergilerinizi düşürür. Bu da cebinize bedavadan para girmesi demektir. O halde neden vergi indirimlerinden faydalanmayalım?
Yavaş yavaş daha fazla kiralık mülk edinmeye başladığınızda bir sonraki maaş çekinize giderek daha az bağımlı hale geleceksiniz ve işte o zaman gerçekten finansal özgürlüğe kavuşursunuz. Para için çalışmanıza gerek kalmaz. Mal varlığınız sizin için çalışır. Üstelik akıllı davranırsanız her geçen gün birden fazla pasif gelir akışı eklemeye başlar, sonraki nesillere aktarabileceğiniz refahı yaratırsınız. üç. Kağıt varlıklar. İş ve gayrimenkulün faydalarını görmeden önce başlangıçta zaman ve çaba gerektiğini artık hepimiz biliyoruz. Çoğumuzun günde on ile on iki saat çalıştıktan sonra o kadar harcayacak vaktimiz de kalmıyor. Robert Kiyosaki bu gibi durumlarda finansal özgürlüğe giden başka bir yol paylaşıyor. Bunun için disiplinli harcama alışkanlıklarını gösteriyor ancak zaman ve para sıkıntısı çeken insanlar için başlamak çok daha kolaydır. Her hafta eğlenceye giderek zor kazanılmış parayı harcamak yerine bu parayı menkul kıymetlere, yatırım fonlarına yatırabilirsiniz. Her aracın kendine has riskleri vardır. Bu nedenle risk alma kapasitenize göre seçim yapabilirsiniz. Bu varlıklar bir işletmeyi veya gayrimenkulü yönetmenin zorluklarıyla uğraşmaktan kurtarır ve aynı zamanda diğer insanların başarılı ve kararlı işletmelerine yatırım yapmanıza olanak sağlar. Ne kadar biriktirir ve yatırım yaparsanız dokuz beş hengamesinden o kadar hızlı kurtulur, portfolyonuza ek pasif gelir akışları eklemek için zamanınızı boşa harcamamış olursunuz. dört. Emtialar. Doların değer kaybetmesinin ve kazanmasının sebebinin ne olduğunu biliyor musunuz? Çünkü kağıt para insan yapımı bir konsept olmakla beraber gerçek değildir. Yalnızca hükümetin desteği olduğu için değerlidir. Hükümetler destekleyebilir çünkü Fed istediği zaman daha fazlasını basabilir. Bu doların kendi başına bir değerinin olmadığı anlamına geliyor. Bugün A B D bir güçtür. Dolayısıyla dolar en değerli para birimidir. Yarın başka bir ülke A B D'yi geçip dünyanın süper gücü olursa o ülkenin para birimi doların yerini alacaktır. Bu nedenle sadece tek bir para biriminde birikim yapmak, nesiller arası refah yaratmak için asla en iyi değer değildir. Hiç kimse bu kağıt parçasının ne zaman değersiz bir hal alacağını bilemez. Bütün süper zengin kişiler, kağıt paranın eksikliklerinin üstesinden gelmek için Kiyosaki'nin Tanrı parası adını verdiği şeye yatırım yapmaktadırlar. Altın, gümüş, yağ ve hatta gıda tahılları ve et gibi emtialar öngörülebilir bir gelecekte değerli kalmaya devam edecektir. Bir varlık olarak emtiaların yeri doldurulamaz. Günün sonunda hayatta kalmak için yiyeceğe, seyahat etmek ve ticaret yapmak için enerjiye, varlıkları muhafaza etmek için de değerli metallere ihtiyacımız var. Kağıt varlıklar bütün bunları yapamaz. Sınırlı miktar ve stabil taleplerle emtialar enflasyona karşı da harika bir koruyucudur. Bu nedenle portföyünüzü bazı emtia yatırımlarıyla çeşitlendirmek her zaman iyi bir fikirdir. Çünkü diğer varlıklar düşerken onların değeri artar. beş. Zaman.
Hepimiz vakit nakittir lafını duymuşuzdur. Bunun neden ortaya çıktığını biliyor musunuz? Ekonomistlere göre zaman insanoğlunun en değerli kaynağıdır. Para gelir ve gider. N F L oyuncularının çoğu iki milyon dolarlarını kazandığının ertesi günü iflas ettiler. Ancak zaman bir geçtiğinde geri gelmiyor. Genç yaşlarınız en değerli varlığınızdır. Daha fazla risk almanızı sağlar. Çünkü kaybedilen parayı geri kazanmak için önünüzde uzun bir hayat var. Ancak yaşlandığınızda geri dönüş yoktur. Dolayısıyla zamanınızı en iyi şekilde kullanmak, zengin emekli olmak için önemlidir. Yatırım yapmaya yirmi yaşından itibaren başlayan bir kişi, otuz yaşında başlayan bir kişiden çok daha fazla birikim yapacaktır. Warren Buffett bile insanlara genç yaşta başlamalarını tavsiye ediyor. Zamanınızı en iyi şekilde kullanmanın bir diğer yolu da yeteneklerinizi geliştirmektir. Standart beş günlük bir çalışma haftası kendinize yatırım yapmak için size iki gün kazandırır. Ek bir işe başlayın. İşinizde terfi almak için becerilerinizi geliştirin veya bir tutkunun peşinden gidin. Bunlardan herhangi birinin hayatınızı nasıl değiştireceğini kim bilebilir? Günün sonunda herhangi bir biçimdeki zenginlik sizin ve sevdiklerinizin etrafında bir güvenlik çemberi oluşturur. Zengin olmanın gerçek anlamı, dünya ekonomisinin nasıl değiştiğine bakmaksızın korunuyor olmanızdır. altı. Sağlığınız. Zamanınızı iyi kullanmak daha çok zihinsel bir çaba olsa da fiziksel olarak zinde olmak tüm hedeflerinizi ve tutkularınızı gerçekleştirmek için çok gereklidir. Çoğumuz genç yaşta vücudumuza özen göstermiyoruz. Abur cubur, sağlıksız restoran yemekleri yiyoruz. Önerilmeyen düzeylerde alkol tüketiyoruz veya sigara içiyoruz. Gerçekten çok çalıştığımızı ve biraz rahatlamayı hak ettiğimizi düşünüyoruz. Sonra hepsini yeniden yapabilmek için daha fazla para kazanmaya hazır, mutlu bir şekilde işimize geri dönüyoruz. Farkına varmadan bu döngünün içine hapsoluyoruz. Bu sağlıksız alışkanlıklar sadece mevcut kazancımızı tüketmekle kalmıyor. Aynı zamanda bizi yaşlılığımızda büyük maddi kayıplara uğratan tedavi masraflarıyla baş başa bırakıyor. Bunun yerine bedenimize yatırım yapıp düzenli egzersizler yaparsak yalnızca daha fazla çalışıp para kazanmakla kalmayız, aynı zamanda ailemizle ve sevdiklerimizle uzun ve sağlıklı bir hayat yaşarız. yedi. Ağınız. Mutlu müşteri referans veren müşteridir sözünü duymuş muydunuz? Bu kısa söz kişisel bir marka ya da iyi niyet geliştirmenin büyük ya da küçük tüm işletmelerin başarısı için neden çok önemli olduğunu çok iyi anlatıyor. İyi iş yapmak size erken başarı getirebilirken, müşterilerinizden gelen birkaç tavsiye paradigmayı sizin için tamamen değiştirebilir. Bir kafeterya işi kurduğunuzu varsayalım. Hizmet verdiğiniz her müşteri ağınızı genişletir. Çünkü misafirler yemeğinizi beğenirlerse bir sonrakinde de sizi arayacaklardır. Bu nedenle kalite sunmanın yanı sıra kendinizi pazarlamanın yollarını da düşünmeniz gerekir. Başarının karşınıza çıkmasını bekleyemezsiniz. İnsanların tüm bu iyi işlerin arkasında olduğunuzu bilmelerini sağlamalısınız.
Bu videoyu faydalı bulduysanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.